Sıdıka ile Sadık ormanda yürüyüşe çıktıkları sırada eski bir eve rastlamışlar ve evin içerisinde ne olduğunu merak ederek evin içerisine girmişlerdir. Eve girer girmezse kapı arkalarından kapanmıştır. Kapı kapanır kapanmazsa karşılarına dört farklı kapı çıkar. Bu kapılardan ilkinin arkasında köpek balıklarıyla dolu bir akvaryum bulunmakta ve bu akvaryumun içerisine girmeden bu odadan çıkamayacaklar. Diğer kapının arkasındaysa zehirli bir gaz odası bulunuyor ve bu odadan gaz maskesiz kesinlikle geçemeyecekler. Üçüncü kapının arkasındaysa vahşi bir aslan var ve bu aslan bin dokuz yüz seksen senesinde kırk kişinin ölümüne sebep olmuştur. Bu yüzden de iki arkadaş bu odadan kafessiz asla geçemeyeceklerdir. Son kapının arkasındaysa büyük bir çukur vardır ve bu çukurun üzerinden de uçmadan asla geçemezler. Peki Sıdıka ve Sadık bu kapılardan hangisini seçerek buradan kurtulacaktır? Üçüncü kapıyı seçeceklerdir. Çünkü vahşi hayvan olan aslanların ortalama yaşam süresi on ile on dört yıldır ve vahşi aslanlar asla o kadar uzun yaşayamazlar. İş adamı Can dokuzda işe gitmek için yola çıktığında evrak çantasını evde unuttuğunu fark etmiş ve beş dakika sonra çantasını almak için de eve geri dönmüştür. Can o anlarda evde yabancı birisi olduğunu görmüş ve kendisi içeriye girer girmez bu kişi camdan kaçarak bir arabaya binmiştir. Neyse ki evden bir şeyler çalınmamıştır. Arabanın plakasının bir kısmını gören Can hemen polis memurlarına haber verir. Polis memurları yaklaşık on dakika sonra tarif edilen arabayı bulmuşlar ve arabanın sahibinin kafede bir şeyler yediğini görmüşlerdir. Polisler bu kişinin yanına gittiklerinde ise bu kişiye yaklaşık yirmi dakika öncesinde ne yaptığını sormuştur. Bu kişi ise yaklaşık bir saattir burada olduğunu, sabah kahvaltısı yaptığını ve sonrasında ise kahvesini içtiğini söylemiştir. Bunun üzerine polisler hemen bu kişinin yalan söylediğini anlar ve kendisini karakola götürür. Peki neden? Çünkü kafenin kapısında dokuzda açıldığına dair bir yazı bulunmakta ve bu kişi bir saattir burada oturduğuna dair yalan söylemekte. Yaren bir akşam dışarıda insan sesleri duydu ve hemen dışarıya çıktı. Sokakta insanlar sağa sola doğru kaçışıyorlardı, yani dışarıda tam bir panik havası bulunmaktaydı. Ve bu panik havasına elektrik kesintisi, rüzgar ve bazı yangınlar eşlik etmekteydi. Yalnız yaşayan ve oldukça korkan Yaren hemen evine yaptırdığı sığınaklardan birine girmek istedi. Fakat Yaren'i bu sığınaklarda çeşitli sürprizler karşılamakta. Şehri panik havasına sürükleyen bu şey sığınaklarda çeşitli tuzaklar hazırlamıştı. Ve Yaren'in ilk sığınağında yukarıdan düşen taşlar vardı ve düşmeye devam ettiği sürece sığınakta yaşam alanı kalmayacaktı.
Diğer sığınaktaysa zehirli böcekler bulunmaktaydı ve içerisi dışarıdan daha tehlikeli olacaktı. Üçüncü sığınaktaysa yüksek gerilim kabloları bulunmaktaydı. Son sığınaksa yavaş yavaş su doluyordu ve bir müddet sonra sığınak tamamen su altında kalacaktı. Sizce Yaren bu sığınaklardan hangisine saklanırsa her şey normale dönene kadar hayatta kalabilir? Üçüncü sığınağı seçmelidir çünkü şu an şehrin elektrikleri kesilmiş durumdadır. Ama şehir normale döndüğünde bu sığınakta kalması büyük bir sorun teşkil edebilir. Videomuza iki görsel arasındaki farkları bulmanız gereken sorularla devam edeceğiz. Şimdi ise sizlere bu görseli vereceğiz ve sizlerden iki görsel arasındaki beş farkı bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler kendisine verilen süre içerisinde bu farkları bulabilir. Sizden bulmanızı istediğimiz beş fark işte burada. Oldukça lezzetli görünen bu iki kek arasında beş tane fark bulunmakta. Peki kimler iki görsel arasındaki bu beş farkı bulabilecek? on saniyelik süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz beş fark tam karşınızda. Salyangozların bulunduğu bu resimde de üç tane fark bulunmakta. Peki kimler bu kolay farkları bulabilir? Bu kolay farkları sizin için gösterdik. Dondurma yiyen pandaların bulunduğu bu resimde de üç tane fark bulunmakta. Peki kimler bu farkları bulabilir? Bu farklar işte burada. Balerinlerin bulunduğu bu resimde diğerlerinden farklı olan balerini bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı.
Farklı olan balerin işte burada. Şimdi ise sizlere bu kedileri vereceğiz ve sizlerden kedilerin arasındaki farklı olan hayvanı bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Farklı olan hayvan işte burada. Bu sorumuzdaysa yine sizlerden diğerlerinden farklı olanı bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Farklı olan kişiler işte burada. Geldik son farklı olanı bul sorumuza. Peki diğerlerinden farklı olan sayıyı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Farklı olan sayı işte burada bulunmakta. Şimdi ise sizlere bu şekilleri vereceğiz ve sizlerden boş bırakılmış bu alanı doğru şekilde tamamlamanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Soru işaretli alan üç numaralı şekille tamamlanacaktır. Belli bir mantığa göre oluşturulmuş bu görselde boş bırakılmış alana hangi şekil gelmeli? Boş bırakılmış alana E şıkkındaki şekil gelmeli. Şimdi ise sizlere bu görseli vereceğiz. Ve sizlerden boş bırakılmış bu alanı doğru şekilde tamamlamanızı istiyoruz. Boş bırakılmış bu alan C şıkkındaki şekilde tamamlanır. Sünger Bob, Patrick Yıldız ve Squidward dokunacının bulunduğu bu resimde son denklemin sonucunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Sünger Bob yirmi, Patrick Yıldız otuz ve Squidward dokunaçsa eksi yirmi dokuz. Bunları denkleme yazdığımızda sonuç beş yüz yetmiş bir. Farklı okların bulunduğu bu resimde de birbirinin aynısı olan iki oku bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler aynı olan bu iki oku bulabilecek.
Birbirinin aynısı olan oklar on beş ve yirmi dört numaralı oklardır. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görselde üç tane kadın bulunmakta. Bu kadınlara bakarak hangi kadının deli olduğunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Sizce hangi kadın daha deli? Resimdeki üç kadın da delidir. Çünkü tuvaletin üzerinde yoga yapmaktadırlar. Peki kimler deli olan bu kadını bulabilmişti?
Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.